Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Çok heyecanla yani çok heyecanlıyım. Çünkü ee, <laughs> bugün tatile gidiyorum. Evet, tatile gidiyoruz. Tatile gidiyoruz Dalin'le. Neyse, öyle değil de o şarkı. Bugün valiz videom, valiz videom çekiyorum. Valiz videosu çekiyorum. Bakın, bekleyin. Geliyorum. Çok o kadar çekmek istiyordum ki bu videoyu. Yani çok bekledim hem de bakın o da var. Yanımızda bu da konuk oyuncu. Evet arkadaşlar, şimdi valizimi göstereyim. Gerçekten her şeyimi göstereceğim. Her şeyimi göstereceğim. Valizim şu şekilde. Bu valizi yeni aldık. Allah. Şöyle. Şimdi ben valizimi şu ortaya getireyim. Hepsini halledelim bakalım. Ay, çok heyecanlıyım. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. Kaç gündür beklediğim şey şu an gerçek oluyor. Evet. Şimdi şu valizi getireyim. Getireyim. O çok beklenen video sonunda geldi ya. Ben de bekliyordum aslında. Kendi çekeceğim videoyu ben de bekliyordum. <sighs> Evet, şimdi şöyle bir saçlarımı geriye atayım bakalım. Şu an videoda nasıl gözüküyorum hiçbir fikrim yok ama çok heyecanlı olduğum çok gözüküyor olabilir. Şimdi arkadaşlar şurada bölmem var. Oraya takılarımı yani şeylerimi koyacağım. Şunları, taçlarımı falan onları koyacağım. Şimdi şu şekilde hepsini göstereyim. Şu şekilde bir tacım var. Bekleyin, azıcık yaklaştırayım kamerayı. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bakın azıcık kamerayı yaklaştırıyorum. Hı. Şöyle olsam daha iyi miydi? Neyse böyle yapalım bakalım. Devam ederiz. Ben size göstereyim zaten yakında. Şu şekilde bir siyah bir tacım var. Onu koyuyorum. Ben az saç götürmek istedim çünkü çok sıcak orası. Bu şekilde pembe bir Mickey Mouse'lu bir tacım var. Arkadaşlar çok güzel. Şu şekilde Allah ya ama şeyler çıkmış ha. Tamam, şu şekilde bir deli yani çok tatlı bir tacım var. Gerçekten hepsi çok güzel arkadaşlar bunların. Vlog falan da çekeceğim. Yolculuk vlog. Burada kurbağalı var. Her videomda beni tanıyorsunuzdur. Zaten ilk videomda kurbağalı olarak, kurbağalı şey olarak. Burada makyaj bandanam. Bakın mandalam. Mandalam mı? Man, bandanam. Çok güzel.
Çok heyecanlıyım, o yüzden dilim damağım karışıyor oraya. Şu şekilde iki tane gözlüğüm var. Bir tanesi pembe. Şu şekilde. Bir tanesi de yeşil siyah arası bir renk. Bu çok güzel. Bu da çok güzel. Hangisini yolda giyeyim sizce? Bir tane yolda giyeceğim. Hangisini, hangisini yolda takayım? Takayım. Takayım mı? Takayım mı? Takayım ne alaka? Bakın bir sürü şeyim var. Neyse ben bir tane karar veririm. Ee, şimdi ben şunu bekleyin. Geliyorum. Geliyorum. Hangisi yolda giyeceğime karar verip geliyorum. Arkadaşlar ben karar verip geldim. Şimdi tam devam ediyorum arkadaşlar. Herkes bu arada benim valiz videomu merak ettiği için çekiyorum. Bugün biz beş gibi falan çıkacağız gibi hissediyorum. Yani beş gibi çıkacağız. Bu arada ben beyaz takımımı seçmemin sebebi de şu. Bakın. Yolda bunu da dinler gideriz. Yolculuk vlog da gelecek tabii ki de. Çok heyecanlıyım. Oh, çantam. Çantam uçtu galiba. Neyse, bu pembe takım giy takımı. Bir tane şöyle alt var. Bu arada ilk videomda bu takımı göstermiştim. Pembeli takım. Hatta bu üstte dokuz puan vermiştim gibi hatırlıyorum. Uy, evet. Kalbimi dinleseniz var ya, çok terledim bile heyecandan. E, o zaman ben pembe gözlüğümü, pembe gözlüğümü kullanacağım. Ve çantamı da göstereceğim. Herkes bu arada benim video çekmemi bekliyor. Herkes ama. Ee, evet. Tamam, şunu alıyorum. Bak, bakın bu arada yolculuk çantam. Yolculuk çantamı da çek, şey yapacağım tabii ki de. Göstereceğim. Ee, evet, bu bu şekildeydi. Şu şekilde bir tane bakın makyaj çantam var. Bunun içinde çok olduğu için bunu ayrı videoya atacağım arkadaşlar. O yüzden özür dilerim. Ama bunun içinde çok var. Gerçekten benim de zamanım kısıtlı olduğu için bunu çekemeyeceğim. Ama o tek videolarımda söz veriyorum, bunu çekeceğim. Ha, bir de şu kaldı. Şunu da koyacağım. <sighs> Kalbim güm güm atıyor oraya. Ama ya hadi bak benim işim var diyorum sana. Tamam. Tamam, hepsini koydum. Allah terledim.
Hmm. Tamam. Şimdi başlıyorum kıyafetlerden. Yok ya, kıyafetlerden, mayolardan yok ya da. Tamam. Şu şekilde bir, bazıları arkadaşlar ilk videomda var. Bakın şu şekilde adalı, ada resminde bir tişörtüm var. Onu koyuyorum. E, ondan sonra şu, bakayım. Tamam. Şu şekilde yıldızlı ama ya yıldızlı bir tişörtüm var. Hepsi gitti bu arada. Ha, bu arada ben bunları koymadan önce başka şeyleri de koyacağım. Bazıları yere düştü. Onları kaldırayım. Şuraya koyayım. Heh. Bakın bunları boş verin. Şu şekilde bir yüzme şeyim var. Tabii ki de ben yüzmeyi çok biliyorum. Çok iyi biliyorum. Hatta Uğur okullarında da en iyi yüzen bendim. Yalan söylemek istemem. Ama en iyi yüzen bendim. Yani okulumda en iyi yüzen bendim. Çünkü ben yüzmeyi çok iyi biliyorum can kuşlar. <laughs> Ama bunu koyamadım ya. Bu neden koyulmadı? Tamam, böyle kırılmaz inşallah yolda giderken. Yapacak bir şey yok. Ve su geldi. Bu ıslandı mı ya? Aa, şuraya koyacağım. Burası daha iyi. Burası daha büyük, evet. O, okey, okey. Çok heyecanlıyım. Evet, işte az önce gösterdiklerim var. Şu şekilde yeşil. Çok güzel. Bir tane mavi. Az önce gösterdiğim. Tamam, sakin ol Dilbin. Burada Jeep'in yaptığı, yani yaptığı mı? Hepsini. Jeep markalı bir crop'um var şu şekilde. Uf, çok heyecanlıyım ya. Bu şekilde T S Studio yazan bir üstüm var. Şu şekilde beyaz. Ee, onun da altı var. Şu şekilde siyah. Çok güzel. Onu da şuraya koyalım. Ee, ondan sonra şu üstlerden devam edelim. Şu şekilde T S'in. Her şey T S'in ya. Neden? Marka vermeyeyim ya da. Şu şekilde yine bir o markanın şeyi var. Geldik altlara. Bakın. Ha, bir tane daha üstümüz varmış. Yine aynı markanın. Şöyle bir üstü var. Pullu. Şıkkıdı şıkkıdı giyerim. Ee, şu şekilde bir altı var. Çok güzel bir alt. Altımız var arkadaşlar. Ee, ondan sonra şu şekilde bir altımız var. Bunun benzeri annemde de var. Annemde takım gibi. Ondan sonra şu şekilde bir taytım var ama videoda yapışıyor. Gerçekten çok güzel. Oh.
E, ondan sonra şu şekilde bir altımız var. Şu şekilde bir yine bir şortum var. E, bir de şöyle bir üstüm var arkadaşlar. Ben bu üstü gerçekten çok seviyorum ama buradan çok görünmeyecek gibi. Bakın şu şekilde crop ve arkası da bu şekilde. Arkası. Arkası da bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Ya şuna tatlı bakın ya. Bunu beğenmeyen yani. Tripodum da gidiyordu yalnız. Bunu beğenmeyen de artık demek ki hiçbir şey iyi değil gibi gözüküyor. Bunu da koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kalpten gideceğim biraz sonra. Bu şekilde de bir tane turum. Ha, bir tane daha üstüm varmış. Ne kadar. Burada bir hafta kalacağımız için burada bu şekilde bir üstüm var bir de. Bir hafta kalacağımız için çok kıyafet aldım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Ama ya kalbimin atışını kimse durduramıyor şu an. Neden bu kadar heyecanlıyım? Çünkü tatile gidiyorum. Bu şekilde de bir tulumum var arkadaşlar, dediğim gibi şu şekilde. Bu ilk videomda da vardı zaten. İlk videomu izleyin, görürsünüz. Çok yakışıyor. Hepsini inşallah giyeceğim. Sağ selamet gideceğim oraya. Bu şekilde arkadaşlar ben bunu pareo olarak da kullanabilirim. Ondan sonra normal tulum olarak da kullanabilirim. Şu şekilde. Pareo da olarak kullanılır. Her iki şekilde de kullanılır. Elbise almayacağım çünkü elbise giymeyeceğim. Ondan sonra şu şekilde bir ceketim var. Nedense her şeyim bu markada. Şu şekilde bir ceketim var. Çok şık. Çok şık. Bunun bir şey gözükmedi. Göstermek isterim. Bakın şurada şeyleri var ikisinin de. Çok güzeller. Çok bakmayın kız. Gözünüz kalır. Desem şaka olur. Yani bu şekilde de bir ceketim vardı. Ay çok heyecanlıyım. Bir tane şu şekilde bir ceketim var. Şu şekilde fileli. Teri görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Bu şekilde bir ceketim var. Ama yani bu çok da korumaz. Bu süs gibi zaten. Ama çok beğendim. Çok beğeniyorum. Aa! Evet, geldik mayolar, mikinler falan filan yani. Ay. Tamam, şimdi burayı çevireyim. Tamam, burası zaten dolu artık. Buraya bir şey koyamam gibi geliyor oraya. Ee, ondan sonra şimdi göstereyim, göstermeye başlıyorum. En çok merak edilenler zaten. Şu şekilde bir pareo. Çok güzel bir pareom var. Çıkkıdı çıkkıdı. <laughs> Çok güzel. Bu arada arkadaşlar Aquapark'a falan da gideceğim. Burada şu şekilde bir mayonun altı.
Mayomun eteği. Şöyle bir etek var. Bir de şu da üstü. Şu da üstü arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Herhalde gözüküyor. Evet, bu şekilde de bir üstü vardı. Bir tane mayom var. Ben mayo çok sevmiyorum. Eskilerden çok seviyordum ama artık sevmiyorum. Bu arada ben Müslümanım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bu şekilde bir mayom var. Ee, ondan sonra son bir tane daha bikinim, bikinim var. Bu da bu şekilde bir altı. Şu şekilde şeyleri de var. Çok güzel. Allah'ım birisi beni durdursun. Çok heyecanlıyım. Videom çok uzun olsun istemiyorum. Çünkü bazı başkaları da var. Bu şekilde bir üstü var bunun da. Nedense her şeyim aynı marka ama markayı söylemeyeceğim. T S. Söylemeyeceğim dedim ama söyledim. Bu şekilde bir pareo var. Elbise gibi görünüyor ama pareo. Pareo, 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 pareo. Pareo, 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 pareo. Bu şekilde. Evet. Şampiyon, sakin ol. <laughs> Bu şekilde bir pijama üstüm var. Ben bu arada bol kullanıyorum. Bol seviyorum. Bu şekilde bir tane pijamam var. Pijamamı nereye koyayım? Şuraya koyacağım. Buraya pijamalarımı koyacağım. <clears throat> Şöyle bir pijamanın, bu pijamanın altı var arkadaşlar. Şu şekilde bir alt var. Bunları çok güzel gerçekten bunlar. Ee, ondan sonra şu şekilde bir üst var. Bu da bir pijama. Şu şekilde bir üstümüz var. Yine. Yine onun da bir alt var. Şu şekilde. Çok tatlı. Çok tatlı. Hepsini kullanmak için çok sabırsızlanıyorum. Hiçbirisini kullanmadım. O jip harici hiçbirisini hemen hemen hiç kullanmadım. Yine burada bir pareo var. Pareo, pareo, pareo. Yine bir pareo. Havlu pareo ama bu arkadaşlar. Havlu pareo. Şu şekilde gerçekten hepsi çok güzel. Gerçekten hepsi çok güzel. Hepsini beğenerek aldım. Hepsini beğenerek aldım yani. Ve bir tane daha pijamam var. Son bir pijama. Bunu videomda göstermiştim. Şu şekilde çiçekli. Hatta bununla verdiğim şöyle jimnastiğim, jimnastik şeyinde bir poz vermiştim arkadaşlar.
Bir de şurada ay, yoruldum. Vallahi yoruldum. Çok yoruldum ben de. Ee, bir de şurada iki tane bir tane şu şekilde bir şeyim var. Neydi bunun adı? Şapka. Şapkamız var. Bir tane de şu şekilde bir şapkam var. Bir tane siyah şapka vardı. Onu buraya koymayacağım çünkü valizim yetmez diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle havuz terliklerim var. Ama ben bunları normalde havuzda kullanmıyorum. Havuzda rahatsız oluyorum çünkü. Ee, bunları şeyde kullanacağım. Böyle Aquapark gerçekten e, çok büyük bir Aquapark'a gidiyoruz. Aqua Fantasy. Orası gerçekten çok büyük arkadaşlar. Acayip büyük. Hatta e, yani Kuşadası'nın en büyük yeri olabilir arkadaşlar. Oraya gideceğim. Çok heyecanlıyım. E, şu şekilde arkadaşlar. Orada taşlar var arkadaşlar ve e, merdivenlerden çıkarken terlikle gidersem terlik orada kalıyor. O yüzden onların kalmasını istemiyorum. Terlikle de çıkmıyorum zaten <laughs> arkadaşlar. Ama orada kalacağımı bildiğim için orada kalmasını istemiyorum. E, arkadaşlar şu şekilde iki tane bir havuz, buna ne deniyor artık siz anladınız. Şöyle göstereyim. Çok görünmüyor olabilir arkadaşlar. O yüzden kusurunuza bakmayın. Şurada çok görünmüyor olabilir. O yüzden çok özür dilerim. Işıktan da dolayı şu şekilde iki tane havuz ayakkabım var arkadaşlar. Böyle Aquapark'ta kullanırım. Ee, ondan sonra bir tane kaşıntı kremim. Yani buna ne deniyor? Evet, kaşıntı kremim. Bir tane tarağım. Arkadaşlar şimdi sponsor gibi olmasın ama gerçekten bu tarak, bu tarak dünyaya bedel. Bu tarak gerçekten hiç acıtmıyor. Hiç acıtmıyor. Saçınız karışsa da, benim saç tellerim çok ince olduğu için karışıyor arkadaşlar. Ama bu saç hiç, hiç acıtmıyor. Yani sıfır, zero, zero. Arkadaşlar şöyle çevireyim. Bakın. Allah. Aa, AirPods'um düşecek. Bunları da öteki şeyleri hazırlayacağım zaten. Şunları da şöyle çevireyim bakın. Bakın arkadaşlar. Şurası şöyle oldu. Çok güzel. Çok güzel oldu yani. Bu şekilde. Şimdi ötekisine geçiyoruz. Öteki çantaya geçeceğim. Bir de şunu unuttum. Valizimi koymayı. Şunun içinde güneş kremlerim var. İki tane güneş kremim. Bir tane havuz gözlüğüm var. Bir tane şöyle bir plaj çantam var. Bunları da göstermeyi unutmuşum. Arkadaşlar devam ediyorum. Ben valizimi kaldırdım arkadaşlar. Şimdi normal çantamı hazırlıyorum arkadaşlar. Yolculuk çantası hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, şunu atalım. Evet. Normal çantam arkadaşlar şu. Nedense yine aynı. <laughs> Ya niye her şeyim aynı? Hı. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel bir modeli var. Genç kız modeli gibi. Çıkıdı çıkıdı gidelim. Arkadaşlar burada e, sözlerimde yanlışlık yapabilirim çünkü çok heyecanlanıyorum ben valiz hazırlarken, öyle normal çanta hazırlarken. Bir de bugün gidiyoruz. <clears throat> Gerçekten çok güzel. Ah, evet. Oh, Allah'ım sen lütfen güzel götür ya Rabbim. Amin. Arkadaşlar şimdi ilk olarak e, şunu götüreceğim. Buna. Bu e, şey kordon. Kordon bu. Kordon işte. Ama kordon bu normal akıl saat kordonu. Apple Watch kordonu. Bir tane şöyle bir e, cüzdanım var. İçinde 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 bayağı para var arkadaşlar. Yüzü geçiyor. Bu benim işime yarar. E, ondan sonra şey koyacağım. Bakın. Şöyle bir lip balm koyacağım. Renklendiriyor bayağı. Kaşıntı kremi. Bir tane gözlük. Evet. Bir tane selfie çubuğum. Bunu video çekerken kullanıyorum. Yolculuk vlog çekeceğim ya. Bir tane şöyle popit. Bir tane şu şekilde bir şey. Ama onu şey yapmayacağım. Burada AirPods Chromie, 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 Apple Pencil kalem. Her şey alacağım. Ee, AirPods'umun kabını da alacağım. Bekleyin. Bakın kim geliyor. Oh. Oh, canım acıdı. Canım acıdı kız, kız. Bakın şu şekilde bir AirPods kabım var. Diğerler, diğerleri nerede? Diğerleri. Diğerleri nerede? Telefon kılıflarım yok. Telefon kılıflarım yok. Çok diyeceğim. Hemen onları bulup geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar sadece bunu bul- bulabildim. Kuromi herhalde iş yerinde kaldı. Şu şekilde kurabiyeli. Çok tatlı. Ben bu kılıfı da çok seviyorum arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel. Zaten Kuromi'yi kullanamayabilirim. Çünkü Kuromi benim selfie çubuğuma, selfie çubuğuma falan olmuyor. Bunu koyuyorum çantama. Ondan sonra şunu da yolculukta takacağım. Çok güzel. Ondan sonra yolculukta başka ne yapabilirim? Şunu aldım. Başka, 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 başka. Şunu buraya koyayım. Şunu da şöyle koyayım buraya. Unutmayayım diye alayım yoldaş. Başka ne koyabilirim? Gerekli olan her şeyi koyacağım. Zaten ödevim bitti. Ödev koymayacağım. Ödevim herkesin önce bitti. Benim bir ay önce falan bitti. Ben bayağı bitirdim arkadaşlar.
Nerede? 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 Neredesin? Nerede? Nerede? Neredesin? Kalbimizde göklerde. Her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz. Sözümüzden de... Ah dur. Buldum. Tofito. Çok severim Tofito'yu. Tofito alacağım. Ee, bence bir tane de kitap almalıyım. Kısa bir müzik açıp dinleyip kitap alacağım. Şimdi hangi kitabı alsam diye bakacağım. Şöyle kamerayı da çevireyim. Hangi kitabı alayım? Okuldaki sıra almayacağım. Korkulu bir şey almak istiyorum. Şampiyon çocuğu da bitirdim. Hmm. Şunun, şunun şeyi var mı içinde? Ona, ona göre alacağım. Bu kaç? Dört. Bunun beşi olması da dokuz, on. Dört mü? Dört mü? E bu dört. Beş, altı, yedisi nerede lan? Ha. Sekiz. Dokuz. Ben dörtte var bunun. Neyse. Ben dördünü okuyacağım. Bunların hepsini alıyorum. Bakın. Bunlar gerçekten çok güzel kitaplar. Ama şimdilik bu, bir dakika ya, bu arkadaşım da arkadaşım arkadaşım benden unutmuş. Saklambaç video, videosundaki arkadaşım Esoş'um. sekiz. sekiz alacağım çünkü ilk şeyi burada. Şunun şeyini alacağım. Şifresini alacağım. Şifresi yapışmış mı? Evet, yapışmış. Zaten bir kitabı hemen hızlıca bitiremem. Çünkü tatildeyim yani tatilden tatilde o kadar okumayacağım. Tabii ki de okuyacağım ama yani okumaya çalışacağım. Zaman olabilirse, buradan öğretmenim beni duyuyorsa özür dilerim. Yapacak bir şeyim yok. Tatildeyim yani. Ama tabii ki de yolculukta okuyacağım. Tatilde zaten vakitim kalmaz. Sebebini söyleyeyim mi? Aquapark'a gideceğim zaten. dört saat, üç saat Aquapark'ta olacağız. Onda başlayıp bayağı bir uzun süre Aquapark'ta kalacağım. Onun dışında ama akşamları mangal yapacağız, oyun oynayacağız. Oho, bir sürü iş. O yüzden kusurunuza bakmayın. Koyayım. Tamam, koyduk. Okey toluk. Okey to. Pozitif, negatif. İşte negatif, pozitif fark etmez. Mutlu olayım yeter. Her şey benim mutluluğum için, kardeşlerim için. Kardeşlerim için. Tamam, kitabımı da koydum. Huh. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi yolculuk şeylerimi de koyacağım. Yolculukta, yolculukta. Yolculukta. Bir dakika geleyim. Bakın gel, geliyorum.
Geldim. Bu yolculukta da şunu boyun yastığı olarak kullanacağım. Oo, yoruldum. Çok enerjiliyim. Evet. Şunu örtü olarak, yani bunu örtü olarak kullanmayacağım tabii ki yaz havası. Ama mesela <clears throat> çok eski zaman kullanırım. Ya da böyle şeyi örtmek için işte. Pencür. Ondan sonra bir tane daha yastık alacağım çünkü şu Bella'lıyım, Bella'lıyı mı alsam yoksa Hello Kitty'liyi mi alsam, tabii ki de Hello Kitty'liyi alacağım. Hello Kitty'li aşkı bende bitmiyor. Oy evet, oh hey. Tamam, bunu da aldık. Bu zaten kalacak yanımda. Uf, bu arada herkes benim şeyimi bekliyor. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Çanta hazırlık vlog bekliyorlar. Tabii ki de tatil yolculuk vlog da gelecek arkadaşlar. Ondan sonra tatil vlog, her şey gelecek, merak etmeyin. Bunu da koydum. Evet, bu şekilde şeyimi aldım. Her şeyim hazır arkadaşlar. Şimdi sadece yolculuk vlogu beklemek kaldı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk varsınız bu kadar hazırlık hepsi sizin için. Normalde çekmem. Ve ben arkadaşlar azıcık da ben bir şey söylemek istiyorum. Küçüklüğümden beri bu şeyi yapmak istedim. Bunu ben para için değil, yani bir iş olarak değil, diğer insanlar gibi. Bir iş olarak değil, bunu bir ee, şey olarak, hobi olarak istiyorum arkadaşlar. Yani tabii ki de öyle bir şey değil arkadaşlar. Ben büyüyünce ya cerrah olmak istiyorum ya da hukuk okumak istiyorum. Ya tıp ya da hukuk. Bunları da belirtmek istiyorum. Yani tabii ki de olmayacağım. Ya da oyuncu da olabilirim arkadaşlar. Ama tabii ki de YouTube'u bir iş olarak yapmak istemiyorum. Oyuncu da olmak istiyorum ama bilemiyorum artık. Her şey sizin için. Kurabiye Ailesi. İyi ki varsınız. Görüşürüz.